I'm on the Çameli now city. My altitude.
Evet. آره، گفتم این کلپسه من از تو جلو
İlk gün Hayati İnanç abimizle çok güzel bir söyleşiyle başladık. Ardından yerel sanatçılarımıza yer verdik. Daha sonra Çameli'mizin gençleri, civardaki gençler için Kolpa konseriyle devam ettik. Son günde Elif Buse konseriyle tamamladık. Tabii gündüzleri sempozyumlarımız vardı. Ceviz yetiştiriciliği ilgili panellerimiz vardı. Özellikle minder güreşi çok büyük rağbet gördü ki bundan sonra Çameli geleneksel minder güreşlerini her yıl yapmış olacağız. 8. Dünya Şampiyonası'nı World Cup 2022'yi başlatmış olduk. Yaklaşık 76 sporcumuz var. Bunun 52 tanesi yabancı. Dünyanın her yerinden, ABD'sinden Avusturya'sına kadar her yerden pilotlarımız var. İnşallah bu yıl hem eksiklerimizi görüyoruz, pistin tamamlaması ilgili projelerimiz var. Bunu da tamamlamak üzereyiz. Bunu tamamladığımız zaman esas Dünya Kupası olan World Cup'ı Çameli'de, burada Deniz'de yapmak hedeflerimizden bir tanesi. İnşallah ekibimizin, teknik ekibimizin kıymetli destekleriyle bunu da başarmış olacağız. Ben emeği geçen, başta personellerim olmak üzere, organizasyon yapan arkadaşlarımız olmak üzere, buraya bize destek sağlayan, ilk burada uçuşu yapan Semih Sayır kardeşimiz var. Ona da çok çok teşekkür ediyorum.
Numaralı yarışmacımız. Desteğini sürdürerek değer katıyor. 8 numaralı 13 günlük buzağıyla beraber yarışmamıza katıldılar.
Fasulye ile alakalı kriterlerimiz nedir?
Dane standardı.
Yetiştiriciliğiyle alakalı değerlendirmelerini, ürünlerin... Sayın Başkanım, lütfen buyurunuz efendim.
Yapıyordu bunlardan. Tabii bu benim bahsettiğim 40 sene, 45 sene öncesi.
Marion, France. Sunit Rao, Hindistan.
Bizi kırmadı Sayın Menajer, değerli ekibi Elif Buse Doğan bugün bizlerle beraber.
Toprağın işin, bayrağın işin, belediyenin yalan dünya şimdi size. Hep sen. Ömrümü boş yere.